Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. T C Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, on yedi Aralık iki bin yirmi bir günü C N N Türk'te düzenlenen Akıl Çemberi programının konuğu oldu. İzleyicilerin sosyal medya üzerinden Akıl Çemberi etiketi ile sorularını iletebildiği programda Profesör Doktor İsmail Demir, hava savunma füze projelerine yönelik açıklamalarda bulundu. Bu bağlamda Demir, Hisar-O hava savunma füzesine eklenerek elde edilen ara çözümün menzili dört kat arttırdığını söyledi. Demir, Hisar-O booster konfigürasyonu ile elde edilen çözümün ayrıca Sampat hava savunma füzesinin irtifasına yaklaştığını da belirtti. Siper füzesinin atışı Sinop Test Merkezi'nde gerçekleştirildi. Siper füzesi, Türkiye'nin katmanlı hava savunma ihtiyacının yerli imkanlarla karşılanması açısından büyük önem taşıyor. Bölge hava savunması kapsamında stratejik tesislerin düşman taarruzlarına karşı korunması amacıyla geliştirilen Siper, uzun menzilde ve dağıtık mimaride hava savunması sağlanmasına imkan verecek. Proje Aselsan, Roketsan ve TÜBİTAK SAGE iş ortaklığı ile yürütülüyor. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda yürütülen çalışmalarla yerli sistemlere katmanlı bir hava savunması oluşturulması amaçlanıyor. Bu kapsamda ilk olarak alçak irtifa Korkut sistemlerinin seri üretim ve teslimatlarına başlandı ve halen devam ediyor. Sonrasında portatif özellikli araçtan atılan alçak irtifa Sungur Hava Savunma Sistemi hizmete alındı. Devamında alçak irtifa hava savunma füze sistemi Hisarya füzesinin teslim edilirken, orta irtifa hava savunma sistemi Hisar-O füzesinin geliştirmesi sürerken, bir yandan seri üretimi de başladı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.